Koronavirüs gündemiyle devam ediyoruz. Türkiye bir yandan aşı seferberliği yaşarken bir yandan da aşı karşıtlarının akıl almaz açıklamalarını konuşuyor. Skandal denilebilecek bir açıklama bu kez bir hekimden geldi. Aşı karşıtı operatör doktor Bilgehan Bilge öyle bir açıklama yaptı ki tıp camiası ayağa kalktı. Bilge bugün aşı olun diyen meslektaşlarının ileride yargılanacaklarını iddia etti. İstanbul Tabip Odası Bilge hakkında soruşturma başlattı ve Bilgehan Bilge'ye yanıt kırk yıldır aşı çalışmaları yapan Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan geldi.
Asla ve kata aşı olmayın. Bu kararlarından vazgeçecekler. Aşı olanlardan özür dileyecekler. Şaka değil, yargılanacaklar.
Görünen o ki kendisi yargılanacak. Bir hekimin böyle bir laf söylemesi de suçtur zaten.
Skandal sözlere İstanbul Tabip Odası soruşturma başlattı.
Başlarında bir doktor yazıyor da bu insan bir akademik bir insan da değil bahsettiğimiz insan. Muayenehanesi olan muhtemelen işte muayenehanesine daha çok hasta gitsin, daha çok para kazansın diye uğraşan bir insandır.
Aşı karşıtı açıklamalarıyla gündeme gelen operatör doktor Bilgehan Bilge yine skandallarla konuşuluyor.
Asla ve kata aşı olmayın. Uçaklara bindirmesinler, alışveriş merkezlerine sokmasınlar.
Söylediği şeyler fesapa gelmez laflar. Bunları ben hiç ciddiye bile almıyorum. Bunlara ne cevap vermeye değer, oturup tartışmaya değer.
Aşı karşıtı bir grubu toplayarak İstanbul'da balkon konuşması yapan Bilge, bugün aşı olun diyen meslektaşlarının bir sene sonra özür dileyeceklerini ve yargılanacaklarını iddia etti.
Yemin ediyorum, vallahi de billahi de tillahi de bir sene sonra, en geç bir sene sonra yargılanacaklar. Aşıyı vuran zavallı sağlık memurları, hemşireler değil, hekimler yargılanacak.
İnsanlara ilginç geldiği için insanlar toplanıp dinliyor. Yalan da olduğunu bilseniz komplo teorisi filmleri falan çok rağbet görür. İş şeye gelince, uygulamaya gelince bunların söylediklerinden etkilenmiyor.
Bilgehan Bilge'nin skandal ifadeleri tıp camiasını ayağa kaldırdı. İstanbul Tabip Odası soruşturma başlattı.
Ruhsatsız bir maddeyi insanlar üzerine uyguladım deme gibi bir lüksü yok hekimin. Yasa bu.
Meslekten mene kadar giden hukuki yaptırımları var. Diğer taraftan da Umumi Islah Kanunu'na göre cezası var. Hapis cezasına gerektiren bir suç aslında. Bunu tabii Cumhuriyet savcılarının dikkate alıp dava açmasına bağlı.
Ve Bilge'ye yanıt kırk yıldır Türkiye'de aşı çalışmaları yapan ünlü profesör Mehmet Ceyhan'dan geldi.
Aşı olanlardan özür dileyecekler. bin dokuz yüz seksen üç yılında girdim tıp camiasına ve doksan yılından beri beyin ve omurilik cerrahisi ihtisasındayım.
Aşıyla ilgili bir alanda uzman değil, bir operatör doktor Aşıyla ilgili ne bilir ki ne konusu. Eğitiminde bu yok.
Mehmet Ceyhan Bilge'ye sert tepki gösterdi.
Biraz daha yüksek puan aldıkları için bizim okullarımıza geliyorlar. Ben böyle bu tip öğrenci hiç mezun etmedim.
Dün çıkmışlar televizyona üç tane hekim. Fazladan ölümden bahsediyorlar. Ne demek yahu fazladan ölüm?
Profesör titro taşıyan insanlar var. Bunlar da ben birkaç defa televizyondan, basından aradılar. Karşı karşıya gelin diye. Olur dedim. Halk da doğruyu öğrensin diye. Hiçbiri kabul etmedi, kaçtı etti.
Ya arkadaş, benim bir tane hastam ölse ben mesleği bırakacak kadar bu mesleğe aşıktım.
Benim vatandaşlara önerim bunları böyle başındaki operatör doktor, profesör doktor şeylerini çok dikkate almadan Google'dan bir girsin baksınlar bu adamın aşıyla ilgili bir bilimsel çalışması falan var mıdır görsünler yani.